Merhaba Zülfü Bey, hoş geldiniz.
İyi akşamlar. Ne güzel yine üçüncü sefer buluştuk, üçüncü kere. Böyle buluşmaların olabilmesi için değişik güçlere ihtiyaç var. Sanatçılar, fikir insanları, katılımcılar ama bir de bunu sağlayacak olan yöneticiler. Biz Türkiye sanatçı bakımından yüzyıllar boyunca çok zengin bir ülkeyiz. Bizim büyük yazarlarımız, sanatçılar, mimarlarımız, şairlerimiz, müzisyenlerimiz oldu ama her zaman yönetimler bunların kıymetini çok bilemedi. O bakımdan burada bu yönetim anlayışıyla kültürün buluşması gerçekten önemli bir şey oluyor. Sevgili dostum Ahmet Aras'a ve sevgili Tamer Mandalinci'ye çok teşekkür ediyorum. Çok kısaca size bir şeyden söz etmek istiyorum. Dünyanın neresine giderseniz gidin, şarkı formu Harun'un anlattığı gibi tek kelimeyle karşılanır. İngiltere'de song dediğiniz zaman anlaşılır. Fransa'da chanson, Lied, Almanya'da herhangi bir yerde ne derseniz anlaşılır. Bizde bu ikidir. Dualist kültürümüzden gelen. Bir şey dinliyorum deyince ne dinliyorsun? Şarkı mı, türkü mü derler. Çünkü ikisi ayrıdır birbirinden. Çünkü birisi şarkidir, birisi türkidir. Yani şarktan gelen ve Türk'ten gelen olarak ayrılmıştır bunlar. Şarktan gelen Fars, Arap ve Bizans medeniyetinden gelen o mistik ve daha doğrusu saray müziği. Ama bir yandan da Anadolu halkının şifahi kültür olarak, oral kültür olarak taşıdığı, dilden dile, kuşaktan kuşağa aktardığı aşıklar var. 700 yıl, 800 yıl aşık müziği bugüne kadar gelmiş. Bunların hiçbiri yazılı olarak gelmedi. Nesilden nesile aktarılarak geldi ve biz bugün ezbere biliyoruz onların şiirlerini. Ne diyeyim? Gelecek sefer inşallah yine hep beraber oluruz. Yine kurumsallaşır ve bu şekilde devam ederiz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Evet, öncelikle burada olduğum için çok mutluyum. Yani beni bugün bu kürsüde konuşturan yine Harun dediği gibi sevgili Zülfü Livaneli'dir. Onun fikirleri sayesinde bugün üçüncüsünü düzenlediğimiz Akdeniz Edebiyat Günlerinde bulunmaktan gerçekten çok büyük mutluluk duyuyorum. Çünkü biz Zülfü abiyle tanıştığımızdan beri ondan çok şey öğrendim. İşte bugün sanatı, kültürü ve bir taraftan sanatçıları ve tabii ki düşün insanlarını bir araya getiren bu etkinlikleri onun bana verdiği fikirler sayesinde aslında planladık ve düzenledik. Bize düşen çok basit, yani sadece ev sahipliği yapmak. Bu yetki ve imkan elimizde var zaten. Bunu yapmamak aptallık olur aslında. İşte böyle insanlarla birlikte yaşarken, onlarla aynı çağda doğmuşken, bu şansı yakalamışken yani böyle bir şey yapmamak artık onu işte malum mevcut olanlardan biliyoruz. Biz onlardan değiliz. Bizler de yerel yönetici olarak sizlerin emrindeyiz. Her zaman. Biz başkan değiliz. Sadece hizmetkarız Zülfü abi. Bizler sizlerin işaret ettiği, sizlerin rehberlik yaptığı yolda her zaman yürümeye değil, koşmaya, gerekirse kanımızı, canımızı vermeye hazırız.
Ömer, biraz daha öne geçebilirsin Ömer. Evet.
Eğil dalga, dökül demir, güzelliğin gerçektir.
Pencerem kör, kapım kilitli, bu bendeki seyir değil. Eğil dalga, bükül demir, güzelliğin gerçek değil. Pencerem kör, kapım kilitli, bu bendeki seyir değil.
Eğil salkım,
Süt eğil,
bu benimki sevda değil.
Eğil yağmur, rüzgar eğil,
Bu benimki sevda değil.
Eğil salkım süt eğil, bu benimki sevda değil. Eğil yağmur, rüzgar eğil, bu benimki sevda değil. Eğil yağmur, rüzgar eğil, bu benimki sevda değil. Teşekkür ederim.
Turizmiyle, kültürel değerleriyle, milattan öncesine dayanan geniş tarihiyle en kıymetli kentlerin başında gelen kadim Bodrum'umuzda sizleri ağırlamaktan dolayı büyük bir şeref ve onur duyuyorum. 3. Akdeniz Edebiyat Günlerimizin açılış kokteyline hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kıymetli katılımcılar, değerli sanatçımız Zülfü Livaneli'nin önemli katkılarıyla 3 yıldır devam eden, kentimize çok kıymetli ve yeni bir soluk getiren 3. Akdeniz Edebiyat Günleri'nin sürdürülebilirliğini sağlamanın en önemli şey olduğunun altını çizmek isterim. 3. Akdeniz Edebiyat Günlerinde Muğla Büyükşehir Belediye'miz, Bodrum Belediye'miz ve Livaneli Vakfı İşbirliği'nde edebiyat ve müziği harmanlayarak, birbiriyle sentezleyerek konuşacak kıymetli üstadlarımızdan, kıymetli edebiyatçılarımızdan ve değerli sanatçılarımızdan araştırma, değerlendirme ve tespitlerini dinleyeceğiz. Güzellikleri yaratacak, güzellikleri büyütecek ve yarınlarımıza bu güzellikleri aktaracak olan bizlerle beraber edebiyatın, sanatın bizlere katmış olduğu duygu ve düşünceleri burada kültürün, sanatın merkezi olan, tarihin merkezi olan İNA'da açılış kokteylini yaptığımız bugünden başlayarak tam 2 gün boyunca tartışacağız, konuşacağız ve geliştireceğiz.